Koy evladım şunu.
Babam geldi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam baba. Buyurasız.
Beyim, son vazifedeyi gönderdik. Kadı olarak geri döndün çok şükür.
Öyle oldu vallahi. Allah'ın takdiri böyleymiş demek ki. Gitmek isterdik. Kalmak nasip oldu.
Çok şükür. Dualarım kabul oldu.
Hemen gevşemeyesiz ama ha. Bundan gayrı babanız bir kadıdır. Bir adım atan da bin düşünen.
Merak etmeyesin beyim. Bundan böyle daha ihtiyatlı, daha itinalı davranacağız inşallah. Lakin şimdi bütün eşyaları çıkarmak gerek geri.
Yok yok yok, hiçbir şeye dokunmayın. Kadı konağına taşınırız zaten. Şimdi elden geçer, hazır olan da göçeceğiz inşallah.
Allah'ım şükürler olsun. En dar vakitte gönderdi müjdelerini. Haydi sofraya.
Haydi geçin.
Bey, Allah aşkına kendini daha fazla harap etmeyesin. Olan oldu. Ne edeceğimizi düşünelim.
Ne edeceğimiz belli. El mecbur suyuna gideceğiz. Ama bundan sonra işimiz daha zor.
Nasıl oldu aklım hafsalam almaz. Göçecekler diye beklerken
Yosef'in zafiyeti. İşini adam gibi yapsaydı tedbir alır çaresine bakar idim. Hı. Kendi ellerimle tevdi ettim. Ya Rabbi sabır ver, Ya Rabbi sabır ver.
gayrı yanında tutma o düzenbazı. İş bilirim diye dolaşır ama başına açmadığı dert kalmadı. Bey, sana başka adam mı yok?
Kovacağım zaten. Ama sırası değil. Ortalık toz duman. Hele biraz dağılsın, bakarız ne edeceğimize. Evvela onlarla arayı düzeltmeye bakacağız. İkiniz de bana yardım edeceksiniz. Orhan Efendi, madem Mustafa'nın ahbabısın, kanına gireceksin. Sen de hatun, Mahmut Efendi'nin zevcesine var. Mecburuz hatun. Arayı düzeltmeye mecburuz. Kendi elimle tevdi ettim. Kendi elimle tevdi ettim. Ya Rabbi.